Evet değerli abonelerim, hepiniz hepinize selamlar, saygılar sunuyorum Koleksiyoncu Baba olarak. Bugün de köşeyi dönmeniz için yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, sayın takipçilerim, bu elimizde gördüğünüz bin lira bin dokuz yüz doksanda tedavüle sokulmuş bir paradır. Şu anda piyasada çok nadir bulunuyor. Ortalama fiyatı sayın arkadaşlar, e, yani elli bin civarında alan var, altmış bin civarında alan var. Sayın değerli aboneler, sayın takipçiler, bakın görmüş olduğunuz gibi bin lira, yani bin lira bin dokuz yüz doksan yapımı sayın arkadaşlar. Elinde bulunan olan varsa satışa çıkarabilir. Bakın üstünde iki tane buğday var. Bakın iki tane buğday sayın arkadaşlar. Yani iki, bakın bin lira, iki tane buğday. Bir de ay yıldız. Arkasında hiçbir şey olmaması lazım. Sadece atamız var. Türkiye Cumhuriyeti ve ata yazıyor. Bu para sayın arkadaşlar çok değerli bir paradır. Ee, elinizde bundan olan varsa alırız. Ee, dilerseniz sayın arkadaşlar, ee, hmm, e, neydi adı? Ee, eba nokta com, ebay nokta com ve sahibinden nokta com'da bu paraları aratın. Aratın sayın arkadaşlar. Bakın aratın. Değerlerini siz de göreceksiniz. Koleksiyonlar için yaratılmış şaşhane bir para. Evet. Bakın şöyle de yakından gösterelim sayın arkadaşlar. bin lira çok değerli bir paradır. bin lira deyip geçmeyin. Bu para, bak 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 şu para mükemmel bir para sayın arkadaşlar. Çünkü bin lira gerçek anlamda, yani şimdi bin lira da yapmıyor yani maddi olarak da koleksiyon olarak çok pahalı bir paradır sayın arkadaşlar.
Onun için kanalıma kanalıma abone olmayı unutmayalım. Size bu paralar hakkında daha çok bilgi vereceğiz Allah'ın izniyle, ömrümüzün yettiği kadar. Koleksiyonculuk bir sanattır sayın arkadaşlar. Koleksiyonculuk bir sanattır. Ee, bir zevktir. Bunun parayla marayla bir alakası yoktur. Sayın değerli arkadaşlarım, şöyle şu bin lirayı hala size göstermekteyim. Daha sonraki videomda görüşmek dileğiyle satırlarıma burada son verirken hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selameti üzerinizde olsun. Seviliyorsunuz. Hepinize en içten duygularımla saygılar sunarım. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hepinizden. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Öpüyorum sizleri.